Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeni bir oyun serisine başlıyoruz. Bu oyun serimizin ismi Crypto Mining Simulator. Zaten biliyorsunuz yıl oldu iki bin yirmi bir, her tarafta her piyasada kripto para piyasası dönüyor arkadaşlar. En kötü ihtimalle haberlerde zaten denk gelmişsinizdir. Bunun üstüne bir oyun yapmasalar zaten saçma olurdu. İsterseniz daha fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Oyunu hiç oynamadım. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğim. Umarım her şeyin üstesinden geliriz. Bakalım başarabilecek miyiz? E, ismimizi kanalımızın ismiyle aynı yapalım. BUSTAX yapalım ve oyunumuza hayırlısıyla başlayalım. Bizi güzel bir atmosfer karşıladı. Gayet güzel. Şimdi kapı yeşil yanıyor. Buradan gidelim. Hmm, o zaman ilk olarak şey toplayacağız. Sistem toplayacağız. Tamam. Şimdi görevimizde bilgisayarı al ve sat diyor galiba anladığım kadarıyla ama o yukarıda şeylerimiz var. Yukarıda paramız var. Dolarımız. Ondan sonra Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin, X R P, X Ripple'lı galiba. Ripple mıydı? Ripple Coin'di galiba. Ee, sonra kazım gücümüz, zamanımız yer alıyor. Sağda da görevimiz yer alıyor. Duraklatma menümüz o bu şekilde. Trade var, Bitcoin trade'e. Menüye gidiyor. Zamanı hızlandırıyor. Devam edebiliyoruz. Satabiliyoruz. Bir, bir, bir Ethereum üç bin dört yüz otuz iki dolarmış. Solda görevlerim şeyler var. Siparişler var. Kabul edebiliyoruz. Bu kadar galiba. Aynen. O zaman ilk bir kendi bilgisayarımızı toplayalım. Kendi bir şeyimizi kuralım. Şimdi başlangıç olarak iki yüz dolar. Pahalıya kaçmadan güzel ama güzel bir şey. Güzel ama uygun bir şey toplayalım. Bu arada sevgili dostlar, elimde kurulu olarak beş oyun var. Bunlar seri halinde gelecek. Onların içindeki içinden bir oyun bu. İsterseniz siz de açıklama kısmına yorumlarda belirtin. Ben de ona göre ilerleyeyim. E, illa oyun olacak diye bir şey yok. Bir sorununuz olur, bir şeyiniz olur. Bunun videosunu çekeriz. Hiç telaş etmeyin. Yeter ki siz isteyin. Biz yapalım. Ee, tamamen sizin isteğiniz doğrultusunda ilerleyeceğim. Şimdilik bu oyunda ilerliyorum. Ee, videolarımız her gün bir veya ikide gelebilir. Eğer size uymazsa daha da öne çekebiliriz. Şimdi iki yüz dolar buna vereceğime, şey yüz elli dolar buna vereceğim, iki yüz dolar buna versem ileride ekran kartı alıp üstüne koyarım. O yüzden buna iki yüz doları vererek başlamak istiyorum.
Daha sonra ekran kartımızı mı seçelim? Ekran kartımızı seçelim. Sırayı bozmayalım. Uygun fiyatta o yüz yirmi, yüz yetmiş beş dolar en uygun budur büyük ihtimal. Şunu alırız aslında. Aynen onu alırım. yüz yetmiş, o şurada da var. İkisi aynı mı? Evet, ikisi aynı. yüz yetmiş beş dolardan iki yüz dolara yirmi üç. on dokuz kazım gücü, gücü bence başlangıç olarak gayet güzel. Ben o yüzden bunu ekliyorum şimdi. yüz yetmiş beş dolar, iki yüz dolar. dört gigabayt, sekiz gigabayt. yirmi üç. iki yüz dolar bunu alsam bence daha mantıklı. Aynen. iki yüz dolara bunu alsam daha mantıklı. Ben bunu alıyorum. Ekran kartımızı seçtik. Ha, bunlar işlemci. Okey. İşlemci olarak güzel bir başlangıç yapalım şöyle. O üç yüz dolar çok fazla. yüz on yedi dolar uygun. Şunu alabilirim aslında. Başlangıç olarak bence bunu almalıyım. Çünkü oyunu daha bilmediğim için ne bekliyor, yani bizi ne bekliyor bilmiyorum. O yüzden bence o iyi. Şunlar uygunmuş aslında. Ekran kart şey anakartlarımız kaç slot? Aslında bundan alabilirim ben ya. dört dört sekiz yapsam gayet güzel olur. İşlemcimi aldım. Anakartım en uygun bu. Fiyatları düşük tutuyorum. Üzmesin diye. elli dolar. Bak en uygunu buydu. Gayet güzel. Bir power'ımız kaldı galiba. En düşük bu var. Şey şeyleri saçma yapmışlar mesela. Yukarıya da aynılarını koymuşlar ama en azından boş durmamış. Yani güzel. Hmm. Şimdi bunları nasıl birleştireceğiz? İlk anakart. O takıyor direkt. Tamam, güzel. İşlemcimizi yerleştirelim. Şöyle. Taktı galiba. Aynen. RAM'imizi takalım. RAM iki tane aldık. Diğer RAM'imiz nerede? RAM iki tane almadık mı? Ha, tamam, buradaymış. Hop, dur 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 dur.
Bir saniye, benim RAM'im nereye kayboldu? O takmış. Eyvallah. Şunu dur bir saniye. Şunu şöyle alıp şu köşeye koymak istiyorum. En azından taşımayı öğrenmişken şuraya yerleştireyim, kötü durmasın. Ne diyor? Kabloları takmamız lazım. O güzel. Takalım. Direkt kabloları hızlı bir şekilde takıyorum. Şurada işletim sistemini başlat diyordu. Galiba bastığım gibi çalışacak. Eksik bir hata yapmadıysam. Aynen çalıştı galiba, değil mi? Sorun yok. Şurada bir laptop var. Ringlerimizi buradan görüyoruz. Sonra Ethereum wallet'i falan. Ha buradan buradan başlatıp durduracağız. Tamam. Kaçla kazıyoruz? yirmi üç. Gayet güzel. Burada işlemcimizi galiba overclock falan yapabiliyoruz. Aynen. Sıcaklığı görülüyor. otuz derece. Gücü yüz yirmi. Tamam, güzel. Gayet güzel. Sevdim ben. Şey yapmayı deneyeceğim ama e, işlemci soğut şey soğutucu falan de, şey yapacak mı yani, sistem kaldıracak mı acaba? Dayanacak mı? Overclock yapmayı denesem mi acaba? Nasıl bir etkisi olur ama? Şöyle bir deneyeyim mi? bir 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 yapayım mı şöyle bir? yirmi dörde çıktı. kırk derece. iki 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 yapsam. Aslında bir faydası olmuyor ya. iki yüz. iki yüz. sıfır. Uf, yanıyor. sıfır sıfır sıfır. İşte şeyimize çok yormayalım ekran kartımızı. O zaman şuradan bir görev alalım. Ee, paramız kaç paramız var? bin altı yüz dolarımız var. Kazıma başladık. Şu an elimizde sıfır virgül sıfır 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 yedilik bir Ethereum'umuz var. Şurada bir trade'imiz var. Buradan, o buradan satın alabiliyoruz. Ha, bak bu çok güzel olmuş. O vay. Bunu sevdim.
Siparişlerden uygun yok mu ki? Oho, iki bin sekiz yüz, üç bin dört yüz. Oo, siparişlerimiz aşırı pahalı. bin yedi yüz dolar var. yüz dolarımız eksik kalıyor. Sipariş alamayız. Bir yüz dolar kazanmamız lazım. yüz doları da anca bu, e, Ethereum'dan şey yapabiliriz, kazanabiliriz. Ve o da kazana kadar uzun sürer. Yani şeyimiz fazla, şey düşük. Yüksek. Buradaki istekler çok yüksek. Paramız yetmiyor. Bir yerden para çekebilsek öyle de deneriz de. Aslında hızlandırsam mı? Buna basınca bir şey değişmiyor ki. Zamanı hızlandırmıyor. Anlamadım. Ha, üstüne basınca hızlandırıyor. Anladım, okey. Tamam, şu an bu, e, hızlandırdı. Şu an düşük bir meblağımız var. bin dolar yap, şey bin yedi yüz, e, bin yedi yüz dolar yapsak şu yukarıdaki işi alabilirim ama kırk altılık bir kazım gücü istiyor arkadaş. bin altı yüz dolarımız var. Biz galiba harcarken biraz sıkıntılı harcadık. O bu düşüşte. Bunlardan birini alsak mı acaba? X R P yükselişte. Dogecoin'e yatırım yapalım. Bir şey diyeyim mi? Dogecoin harbi düşüşteyken almamız yok mu? Oha, ne yapıyorsun lan? Elon Musk tweet, at, tweet attı galiba. Bir şey diyeyim mi? Bu piyasa bayağı sıkıntı. Bunu iyi bir çözmemiz lazım. O burada bir şey var. Buna basalım. Bunlar neymiş? Hmm, evimizi şey yapabiliyoruz. İş yerimizi düzenleyebiliyoruz. Bura bir depo galiba. Depo küçük. Taşınma falan var mı acaba? Neyse biz bir bin yedi yüz dolar yapalım. Oradan ilerleriz. Akarız. Sıkıntı yok. O zaman ne yapalım? Videomuz zaten on iki dakika olmuş. İsterseniz videoyu burada bitirelim. Zaten bu da bir şey olsun. Ön inceleme olsun. Ben videonun arkasında bir yüz dolar kazanırım. bin yedi yüz dolarda bırakırım. bin yedi yüz dolardan ikinci bölümde beraber ilerleriz. O zaman diyorum ki izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, kötü bir tanıtım veya kötü bir anlatım yaptıysam kusura bakmayın. Dediğim gibi istediğiniz oyunları, istediğiniz oyun serilerini bekliyorum.
Onun dışında sadece oyun olacak diye de bir şey yok. Onun dışında her şeyi isteyebilirsiniz. Ee, tekrardan teşekkür ederim ve görüşmek üzere.